Konaklama türleri. Hacı adaylarımızın Mekke ve Medine'deki otellerin fiziki yapıları ile Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'ye olan mesafelerini dikkate alarak normal konaklama veya yakın mesafe konaklama türlerinden birini tercih etmeleri gerekmektedir. Normal konaklama türü. Kabe'ye en fazla 8 kilometreye kadar uzaklıkta, fiyat olarak en düşük kategoride yer almaktadır. Mekke'de Mescid-i Haram'a en fazla 8 kilometre, Medine'de ise Merkeziye bölgesinde bulunan standart normal otellerdir. Mekke ve Medine'de ana ulaşım ağına yakın, oda içinde banyo, tuvalet, buzdolabı, yatak bulunan, asansör sayısı yeterli, lobisi geniş ve ferah, müstakil yemekhane irşat salonu bulunan, ortak kullanım mekanları hacı sayısına göre yeterli, 2-3 veya oda durumuna göre 4 kişilik odalardır. Yemekler, Yemek Tespit Komisyonunca belirlenecek menüye uygun olarak sabah kahvaltısı, akşam standart menü şeklinde verilmektedir. Kalma süresi konaklama ve uçuş programına göre azami 45 gün olacaktır. Bu süre uçuş planlamasındaki duruma göre farklılık arz edebilecektir. Medine'de konaklama süresi 3 ila 5 gün arasında planlanmaktadır. 2024 yılı için hac ücretleri bu kategori kapsamında 24.500 ila 28.500 Suudi Arabistan riyali arasında gerçekleşmiştir. 2025 yılı hac ücretleri Bakanlıklar Arası Hac ve Umre Kurulunca belirlendikten sonra kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü.